Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayr. Hızır Aleyhisselam Beni İsrail'in çarşısında yürürken bir fakir ona senin yüzünde cömertlik görüyorum. Yanında bereket ümidi ediyorum. Allahu Teala'nın rızası hürmetine bana sadaka ver dedi. Hızır Aleyhisselam Allahu Teala'ya iman ettim. Sana verecek bir şeyim yok. Bari beni al ve sat dedi. Fakir bu doğru olur mu dedi. Hızır Aleyhisselam evet sen benden büyük bir iş istedin. Allahu Teala'nın adını ortaya koydun. Rabbimin veçhine o ismi ihanet edemem dedi. Fakir Hızır Aleyhisselam'ı çarşıda 400 dirheme sattı. Satın alan o kimse bir zaman Hızır Aleyhisselam'a iş vermedi. Hızır Aleyhisselam beni satın aldın, hiçbir iş göndermedin dedi. Sana meşakkat vermek istemiyorum. Sen zayıf ve yaşlısın dedi. Hızır Aleyhisselam beni için meşakkat olmaz dedi. Adam da öyleyse şu taşı şuraya götür dedi. Halbuki o taş 6 kişi ancak bir günde dediği yere götürebilirdi. Adam bir iş için dışarı çıktı. Döndüğünde taşın yerine nakil edilmiş olduğunu gördü. Güzel yapmışsın, çok beğendim. Fakat senin bu kadar güçlü olacağını tahmin etmemiştim dedi. Sonra satın alan yolculuğa çıkarken ben seni emin bir kimse buluyorum. Ben dönünceye kadar benim yerimde evde kal dedi. Hızır Aleyhisselam bana bir iş buyur. Yapayım dedi. Adam sana meşakkat vermek istemiyorum dedi. Hızır Aleyhisselam benim için bir eziyet yok, aziyet olmaz dedi. Dediğini yaparım dedi. Bunun üzerine adam evin için biraz kerpiç yap dedi. Adam sefere çıktı. Döndüğünde binayı yapılmış buldu. Artık adam dayanamayıp Biveçillah Teala söyle sen kimsin? Ne iş yaparsın diye sordu. Hızır Aleyhisselam benden Biveçhillah Teala İstedin. Beni de köleliğe sevk eden bu vecihillah Teala sözü oldu. Benim kim olduğumu soruyorsun. Ben Hızır'ım. Bir fakir benden sadaka istedi. Yanımda ona verecek bir şeyim yoktu. Benden bir vecihillah isteği için beni köle yapmasını istedim. Beni sattı. Şimdi sana haber veriyorum. Muhtaç olmadığı halde bir vecihillah bir şey isteyen kıyamet günü hiç eti olmadığı halde kemikleri gıcırdayarak durur dedi. Bunun üzerine adam, ey Allah'ın peygamberi, Allahu Teala'ya yemin ettim. Sana çok meşakkat verdim. Fakat bunları bilmediğim için yaptım dedi. Hızır Aleyhisselam, zarar yok. Sen ne doğrusunu yaptın dedi. Adam, anam babam sana feda olsun. Mülküm senin olsun. İstediğin gibi hükmet. İstersen seni serbest bırakayım dedi. Hızır Aleyhisselam, beni serbest kalıp Rabbime ibadet etmeyi severim dedi. Adam serbest bıraktı. Hızır Aleyhisselam beni önce köle yapıp sonra ondan kurtaran Allahu Teala hamdolsun dedi. Ve ahir davana velhamdülillahi Rabbil alemin.